Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine sezon geldi arkadaşlar. Şimdi sizlere C üç S yedide nasıl fatih olabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Hemen bakalım arkadaşlar, ödüllerimizi alalım, ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Bunları ben bir toplayayım. Evet, platin olmuşuz. Güzel. O altından başlamışız ya. İki sezondur elmastan başlıyordu arkadaşlar. Bak bu sezon rank kasacağız dedik. Altından başlamış. Bu kötü olmuş arkadaşlar. Şöyle Royal Pass'ımızı da bir açalım arkadaşlar. Önce şuraya bir geçelim. Şuradaki görevleri yapalım. Nerede bu? Bunu açayım bir. üç buradan. Bunu da bir açalım şunu da. Evet, on beş lira oldu, güzel. A G alayım ya. A G lazım bana. Bunları bir alayım. Başka ne var? Şunlardan birini de alalım. Zaten hepsi var. İkisi kalmış. Şunlardan birini alayım. Şunu alayım ya. Tamam. Başka ne var? Bir görev kartı var. Şunu da açalım. Güzel. Bunlar da boş boş şeyler. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi rütbeye bir girelim bakalım. Arkadaşlar Fatih olmak istiyorsanız bence tekli de kasın arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi şu an ben kasarsam beş altı maç atlarsam sıralamaya girebilirim arkadaşlar. Çünkü şu an kasamam. İşim var arkadaşlar benim. Çünkü işe gitmem gerekiyor. Şu an bir video attan sonra işe gideceğim. Ama arkadaşlar akşam dokuz gibi canlı yayında rank kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten söz vermiştim ben gelecek sezon diye tekli de Fatih'e kasacağız diye. Ama bize altından başlatmış arkadaşlar. Bu çok kötü oldu. Çünkü iki sezondur herkesi elmastan başlatıyordu. O zaman çok iyi oluyordu.
Ben şu an e, elmastan geleceğini diye biliyordum ama altından başlatmış. Bu kötü oldu. Keşke rank kassaydık. Böyle alsa filan çıksaydık ki bizi elmastan başlatsın veya platinden başlatsaydı daha iyi olurdu. Ama dediğim gibi bu kötü olmuş. Altından başladık. Ama şu an herkes platin. Arkadaşlar tekli de üç günde as olursanız direkt sizi Fatih'e atabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir haftaya geçtikten sonra arkadaşlar biraz e, zor değil. Çünkü tekli her zaman kolaydır arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle takımlıya bakın. Takımlı zaten beş bin puan olmuş zaten gördüğünüz gibi. Takımlı biraz zor arkadaşlar. Eşli de aynı şekilde. Eşli de o kadar zor değil ama e, bence en kolayı teklidir arkadaşlar. Eğer Fatih kasmak istiyorsanız tekli de kasabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz de kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.